Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız 2015 model Ford Focus, Focus 4 diye adlandırılan kasa modeli. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını dolaşan, üzerinde tuş yapısı olan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Kullandığımız özel bir CAN bus interface sayesinde direksiyon kontrol tuşlarını, bu cihaz üzerindeki tuşları sorunsuz bir şekilde cihaz üzerine çalıştırıyoruz. Kullandığımız özel bir CAN bus interface sayesinde direksiyon kontrollerini çalıştırdık. Yine aracın sıcaklık bilgilerini gibi, kapı açma bilgileri gibi komplikasyon sistemlerinde ekrana taşımış oluyor. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz karşılıyor sizi. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alma hem de dahili hafızasındakilerini kullandırma yeteneğine sahip. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Her iki akıllı telefon da kablosuz bağlanabiliyor. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak CarPlay modunda ekranımızda oldu. Android telefonlardaki Android Auto da bu şekilde kablosuz çalışmış oluyor. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtmayı da yine ilgili uygulama kablosuz gerçekleştirmiş oluyor. Başka neler kazandırıyor? Radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini taşır nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kaydedebiliyoruz. 18 adet istasyonda kayıt altına alınmış oluyor. USB konnektörleri üzerinden videolar ya da müzikler açabiliyoruz. Orijinal USB konnektörünü aktif ettik. İlgili ikona dokunup varsa USB konnektöründe videolar, şu anda dahili hafızadan açıyorum. Müzikleri açabileceğiz. Burada direksiyon kontrollerini gösterelim. Ses açma, ses kısma. Buradan da yönetebiliyoruz. Şarkı geçişleri ileri geri çalışabiliyor gibi. USB konnektörlerinde videolar varsa videolar da açabiliyoruz. İlgili ikona dokunup klasör seçimlerimizi yapıp videolara da erişim sağlayacağız. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız 1280'e 720 QLED ekran kullanıyor. Aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz ve kullanıcıya da akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı da sunmuş oluyor. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth 5.0 kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarları. Cihazın üzerindeki mikrofon iç kısımda kaldığı için harici mikrofonu sol direğe çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye çıkarmış olacak. 3 türlü navigasyon var üründe. Birinci türü navigasyon GPS üzerinden çalışan offline navigasyon. İlgili GPS sinyallerini görebiliyorsunuz. İkinci türü navigasyon internet paylaşımı yapıldıktan sonra Play Store hesabı üzerinden kurulmuş Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamalara erişim sağlanmış olacak. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını araçta kullanmış olacak kullanıcı. Apple'ın kendi haritası, Google haritalar, Yandex gibi uygulamaların tamamı hem Apple CarPlay'de hem de Android Auto'da çalışmış olacak. Android işletim sistemli ürünümüz Play Store hesabı oluşturulup internet paylaşımı yapıldıktan sonra YouTube, Netflix ya da birçok uygulamaya da yine erişim sağlanmış olacak. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor hakkında kısmına girdiğimiz zaman ts10 platformu TAF ve anakartlar içerisindeki en iyi anakart. A55 ve A75 işlemci gruplarını kullanıyor. 8 çekirdekli ve 2 GHz hızında. RAM 8 GB, 128 GB da dahili hafızası var ürünümüz. Bugünkü aracımız 2015 model Ford Focus 4 diye adlandırılan kasa modeli 9 inç cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.